Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Arkadaşlar bugün çok istemişsiniz altın rengi, yirmi dört saat altın rengi yapacağız.
Evet.
Hatta bugün onun ilk alışverişini yapacağız. Alışverişi nasıl yapacağız biz bilmiyoruz.
Hiç bilmiyorum.
Çünkü Tubi ablanız diyor ki saçımız bir ne renk olacak? İkincisi nasıl altın rengi yiyecek bulacağız ama aklımızda efsane bir fikir var. Bu fikir üzerinden yürüyeceğiz.
Evet.
Aldığımız şeylerin altın rengi olmadığını düşünebilirsiniz. Ama eve geldiğinizde sanki onlar sihirliymiş gibi bir anda altın rengine dönüşecek. Gidelim mi?
Hadi gel.
Yürü. Hadi Efe koş.
Hadi gidelim.
Gel gel.
Aklımızda iki tane mekan var. Hangi markete gideceğimizi biz de bilmiyoruz. Bakalım.
Dikkat et.
<laughs> Koş koş koş. Şu anda bıcırığı arıyoruz. Mükemmel Tubi ablanız arabayı kaybetti.
Bıcırık sıkışmış.
Bakalım bulabilecek miyiz?
Bunlar bizden ne istiyor ya?
Yapacak bir şey yok.
Gübre.
<laughs> Annem gübre değil o. Hadi bin, yürü yürü yürü. Bin bakalım.
Daralım.
Tamam, ben bekliyorum. Beni almadan gider misiniz? Ki gidemezsiniz. Bensiz olmaz.
Giderim.
Tamam, hadi gidin bakalım. Help me.
Aleyküm selamun aleyküm aleyküm selam.
Help me. <laughs> Hey, bekleyin. <laughs> Bekleyin ya. Ya beni almadan gidiyorsunuz ama. Diyorsun orada, gir içeri.
Kırma.
<laughs> Mesela şöyle bir sıkıntımız var. Biz ee, altın rengi challenge için bir iki aslında market gezdik. Önceden bir araştırma yaptık. Ne yapabiliriz, ne yapamayız diye.
Camı.
Ancak şöyle bir sıkıntımız var. Altın rengi bir şey bulmak çok zor. Nasıl yapacağız bilmiyoruz. Bir fikir var gerçekten aklımızda, biraz önce söylediğim gibi size.
Ne?
O fikri söylersem sürprizi kaçar. Şimdi bugün alışverişte altın rengi bulmaya çalışacağız.
Ben biliyor muyum?
Hayır, sen de bilmiyorsun. Altın rengi bulduklarımızın dışında bazı şeyleri biz altına çevireceğiz. Orası da sürpriz olsun. Bakalım şimdi hangi market bizi bekliyor, hangi mağazalar bizi bekliyor arkadaşlar. Bakalım burayı bilen var mı? Arkadaşlar biz İstanbul'dayız, bakalım biliyorsunuz. Bu A V M'yi bilenler yorumlara yazsın bakalım. Acaba birinize denk gelecek miyiz? Çok merak ediyorum. En büyük sıkıntılardan birisi, bakalım otoparkta yer bulabileceğiz mi? Arkadaşlar inanın sizin için çok büyük şeylere katlanıyoruz. Pandemi sürecinde ben normalde hiç dışarı çıkmıyorum. Çocukları da dışarı.
Asıl, asıl benim hayır yirmi on dokuz yaşında olsam tamam.
on dokuz yaşında olunca ne oluyor?
on dokuz yaşındakiler çıkabiliyor mu?
Anneciğim şu an sen de çıkabiliyorsun.
Ha?
Ama ne kadar az çıkılırsa o kadar iyi. Biz de zaten dışarıda çok vakit harcamıyoruz.
Arkadaşlar herkes aşısını olsun, ben oldum ama birazcık acıttı.
Anneciğim ne zaman oldun aşı?
Olmuştum ya altı yaşındaki.
O başka iş. <laughs>
Anneciğim o korona aşısı değil ki. <laughs> Anneciğim senin altı yaşında olduğun aşı birinci sınıfta olan aşı. Birinci sınıfa giden herkes o aşıdan oluyor.
Ha.
Efe biliyorsunuz arkadaşlar elli beş yaşında olduğu için ona da sıra geldi. O da aşısını <laughs> oldu.
elli beş yaşında değilim.
<laughs> Park yeri arıyoruz.
<laughs>
Gene bulamıyoruz ya. Of.
Buluruz buluruz. Var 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 buldum.
Buldun mu?
Allah bizim burada araba kaybolmuştu.
Evet tam buraydı.
Hatırlıyor musun?
Tam buradaydı arabamız bıcı.
Burayı mı park edeceğiz?
Aha.
Bıcı.
Gene aynı yere mi park edeceğiz?
Kaybolmaz herhalde değil mi?
Burası lanetli olmasın?
Ay tövbe tövbe.
<laughs> Heh, önünü kapat şimdilik. Terlemedin değil mi?
Oy.
Maskeyi sıkı sıkı kapatıyorsun. Evet bak maskeyi böyle takıyoruz biz. Böyle dolaşacaksın Efe. <laughs> Hayır. Gel buraya gel. Heh, burnunu kapat. Evet.
Arkadaşlar herkes maskesini takıyor.
Evet. Tubi de.
Bıcırık.
H E S kodları hazırlansın.
Bir gün bıcırık da takacak.
Ay evet. H E S kodlarıyla birlikte hadi ilerleyelim.
Hadi gidelim.
Hadi yürüyün bakalım.
Yavaş çekim aldım.
H E S kodunu arıyorum.
Efe H E S kodunu biliyorsun değil mi? Yoksa giremezsin içeri.
Benim eskodum, benim eskodum yok ki.
Aa, abla H E S kodu yok Efe'nin.
Seni almazlar. Sen bekle arabada.
Efe o zaman sen arabaya git.
Hiç dinlemeden.
<laughs> Hangi kattan başlıyoruz? Ha?
İleriden döneceğiz.
Önce sizce kıyafet mi baksak yoksa alışveriş mi yapsak?
Yiyecekleri, yiyecekleri yapalım.
İleriden sağa gidelim.
Yiyecekleri halledelim o zaman. Koşmayın. <laughs> Efe gene terleyecek ya. Ne yapıyorsunuz?
Üç, dört,
Sen neyi sayıyorsun?
altı, yedi, sekiz. Ben
Bak dedim sana koşma diye Efe. Yürü, arabalarımızı alalım.
Bunlardan, bunlara binebiliriz.
Hayır hayır binmek yok. Binmek var mı?
Vardı.
Binebiliyor muydu Efe?
ya dinliyorsa da ben istemiyorum ama. <laughs>
Ne oluyor? Teyze itersin, itersin, hadi itersin, itersin.
Demiyorum Efe.
Efe bence yürü annem ya.
Ay ayağım burktu, ayağım burktu.
Efe numara yapma ya.
Yemin ederim ayağım burktum az önce, ayağım acıyor şu an.
Efe ya numara yapıyorsun.
Bindirelim o zaman.
Acı çekiyorum artık.
Binsin şuraya. Gerçekten tam sana göre oldu Efe.
Birazcık Efe büyük kalmadı mı ona?
<laughs>
Yok.
Yürü yürü.
Hadi gidelim.
Markete gidelim artık. Zamanı geldi.
Al sen istediğin şeyi al.
Efe ayağının ağrısı geçtiğinde indireceğim hemen seni, biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
O yüzden ayağının ağrısı hiç geçmeyecek, onu da biliyorsun değil mi?
Evet.
<laughs> Arabanın kullanışı bende bugün.
Bak ne oynuyorum.
Bir <laughs> Minecraft mı?
Çok seviyorum.
Teyzenin haberi var mı?
Yok.
Alışverişte senin istediklerini almayacağız o zaman.
Tamam.
Tamam.
Hadi bakalım.
Ay çikolata şelaleleri. Acaba bunlardan da mı alsak ya? Hani altın rengi falan değil mi?
İftara kadar bekleyecek misin?
Ay evet ya, beklemem lazım.
<laughs>
Carrefour'a geldik. Bakalım neler bulabileceğiz.
İsterim ben de.
Oo, deveye bakın.
Aa, altın gibi, bunu götürelim mi? <laughs> Efe, bunu götürelim mi?
Evet ya, biz bu deveyi mi alsak?
Aa, yok artık. Evet gel bana.
Efe, bu deveye binebiliyormuş. Hadi teyzenle birlikte binin anneciğim. Ha?
Nasıl binelim? Binemeyiz ki.
Ha?
Binemeyiz ki bunu.
<laughs> Hadi hızlı hareket etmemiz lazım. İftara yetişeceğiz daha. Yürüyün. Fıstıklar, fındıklar. İnanın her şey şu an canım istiyor.
Ben o deve, develi fotoğraf çekilmek istiyorum.
Tamam, sen o deveyle fotoğraf çekil, tamam.
Ah, kebap.
Aa, kebap gerçekten. Bakalım burada. Altın rengi, çok dikkat edin. Algılarınız açık olsun. Ne var ne yok bulmamız gerek.
Tamam.
Çok karışık. Neler bulacağız çok merak ediyorum. Bakın ne gördüm, altın rengi.
Hayır, altın değil, altın değil. Hayır, altın değil.
Nescafe Gold.
Bir kere bakır o, hayır.
Altın rengi.
Ha evet, altınmış o.
Altın rengi yani. Mecbursunuz, ilerleyelim. Bu altın rengi mi, emin misin?
Altın rengi de baksana.
Tamam peki, atıyorum.
Hadi.
Altın rengi değil o abla. Sarı, ilerle, kendi istediklerini bana empoze etmeye çalışma.
Al, altın rengi kedi mama.
Ablacığım bu sarı. Sarıyla altın rengini karıştırma. Biz sarı yaptık.
Ya tam bu da sarı, altın kendi kendine itiyor.
Burada ne var?
Ne var burada?
Buradaki
Hayır hayır, onlar ne?
çok mu fazla?
İlerliyoruz.
Aa, kaçırdı.
<laughs> Yürüyün.
Allah gidiyor.
Aa, gidiyorum.
Biraz T-Rex.
Wow. <laughs> Hadi.
Bunun da altın yerleri var. Bunu da götürelim. <laughs> Aa.
Ha, biz deveyi götürelim, dinozoru götürelim. Aa evet. Çok mantıklı.
Aa, beni unuttunuz beni.
Burada burada.
Hadi gidelim.
Bakın şurada gördüm. Yani aslında mor ama. Eyvah. Hepsini döktüm.
Ne yaptın?
Yıktım resmen.
<laughs> Çaldım.
Rezillik. Bu olur mu altın rengi?
Altın, hayır olmaz. Altınlar içinde ama.
Tamam peki. Peki bu olur mu altın rengi?
Olur. Um, biraz e, oksitlenmiş altın gibi.
Ya ama yapacak bir şey yok ya. O kadar tam altın rengi bulamayız zaten.
Aa, ama onu almıştık önce de.
Aa evet. Süpersin. Evet, bunu da alabiliriz. Atalım.
Evet.
Evet.
Ben bundan önceden yedim ama çok çok bayılmadım. Şundan alsak altın rengi olur mu? Yine hanım eller.
Bakalım ne ya? Hangisi?
Aa, şey çıkarmış. Tuzlusunu çıkarmış.
Tamam deneyelim o zaman, al. Bir tatlı al, bir de tuzlu. Altın rengimiz zaten yok biliyorsun.
Ama ben tuzlusunu gerçekten yemedim.
Bir şunu alalım. Altın rengi işte.
Tamam.
Bu ne? Bir de bunu alalım, tuzlu.
Bir de bu.
Bu da altın rengi sayılır.
Tamam.
Tamamdır.
Tatmış olalım en azından. Hadi gidelim.
Aa, gong. Bakın altın rengi.
Elim kırıldı be.
Bal ve hardal arama çeşnili.
Bir şey söyleyeceğim.
Bu da olur.
Harbiden küçüklerini alalım. Bayatlamasın açtığımızda.
Hayır hayır, bir şey olmaz.
Ama aynısı.
Anne sana top fırlatıyor.
Bakayım.
Aa bak böyle de var. Derya.
O ne?
Bence bilmediğimiz şekilde alalım. O çok büyük, onlardan al.
Tamam peki o zaman bundan alayım, öbürünü koyayım.
Tamam.
Şunu aldım, bunu çıkardım.
Anneme top fırlatıyor.
Altın rengi bakın arkadaşlar, gerçekten yok ya.
Bu taraf var, bu taraf var. Bakın. Çok zormuş ya altın rengi.
Evet. Altın altın. Sizin gördüğünüz altın sayılabilecek şeyleri bize yazsanıza. Biz mi göremiyoruz, olmaz diyoruz, emin olamadık ya. Bakın var mı?
Bu ne? Bu ne? Bakayım.
Bakalım. Neymiş o?
Tam rüşeymli.
Ya şurası minicik altın, o olmaz abla.
Olmaz mı?
Ne, ne olur şunu alın, ne olur ne olur.
Olmaz. Ne o?
Videodan sonra bunu yeriz.
<laughs>
Hayır. Hayır.
Aa şurası var. Şuraya da bakalım. Gelin gelin.
Hayır. İlerleyin.
Aa, pop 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 pop.
Ah, bir tane daha bulduk.
Eti gold.
Evet. Bunu da atabiliriz.
Aa şunu da al.
Wing.
Neymiş bu?
Hangisi?
Bu. Biraz altın gibi bu gerçekten ama.
Evet. Altın sayılır bu da. Bunu da atalım.
Şu da altın.
Bu mu?
Ha.
Abla bu sarı.
Yo yo altın altın.
Abla bu sarı.
Ya altın altın.
Yemin ediyorum limon sevdiği için böyle yapıyor ya, eminim.
Bence altın. Hadi gel. Bence bunu alalım. Neden biliyor musun? İçindeki paketler küçük küçük daha çok. Ya şimdi alıyoruz arkadaşlar ama hesaplı da olsun istiyoruz değil mi? Bayatlamasın yani.
Ee, sence o zaman bunu bırakacağız.
Onu bırak. Evet. İstersek arkadaşlara bile hediye edebiliriz bir, bir tane bir tane.
Tamam peki o zaman bu kalsın.
Tamam. Bunu bırakalım.
Bir tane daha buldum. Bunu da deneyelim.
O ne?
Çikolata. Devam. Tamam at.
Bak sırf altın.
Arkadaşlar şimdi bunlar yeni çıkmış ozmolar. İçinden altın rengi çıkıyormuş. Bunları da size göstereceğiz.
Nasıl altın rengi çıkıyor?
Öyleymiş, sihirli yapmışlar.
Gerçekten mi?
Evet.
Aa, twist severim.
Bu da olur. Bunu da atalım.
Altın.
Aa, buldum. Altın rengi. Bunu tatacaksın.
Hayır. Bunu kabul.
<laughs> Hayır.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır.
Hayır, bunu kabul etmem. O bakır.
Ya kabul etmedi ya.
Altın değil o bakır.
Kabul ettiremedim arkadaşlar. Ne buldun orada?
Bal parmak.
Aa tabii olur. Hem de adı bile bal rengi. Bal rengi ne? Altın rengi. O zaman bunu da alabiliriz.
Evet. Onu da alalım.
Attık. Sizin için bir de bir altın pasta yapalım bakalım. Becerebilecekler mi bilmiyorum. Biliyorsunuz en son pastamızda çok fenalardı ama göreceğiz. Nerede bunlar ya? Eyvah kayboldum. Heh, sonunda buldum. Neredesiniz ya? Sizi arıyorum. Bakın size altın pasta yapmanız için malzemeler aldım.
Aa. Bunun.
Krem, krem şantimiz zaten vardı. Krem şantiyle birlikte altın rengine boyadım.
Tamam. Bunun tam altını yok mu?
Hayır, olur.
Ben bunu da altın yaparım.
Olur. Hadi canım.
Bana bırak.
Hadi bakalım atalım o zaman.
Hadi bakalım.
Ah, kuru yemiş buldum. Altın rengi.
Neymiş o? Bir şey soslu diyor.
Karışık karışık.
Karışık soslu. İyidir.
Evet. Devam ediyoruz. Bakalım. Bir tane.
Altın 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 dur bakayım. O ne?
Yok ki, var mı?
Yok pek altın yani sayılır ama pek de değil.
Hayır, altın değil. Ya bir cips bulmam lazım altın rengi ya.
Daha çok mor.
Altın rengi cips yok arkadaşlar. <gasps> Size bir yarışma yapayım mı?
Ne o?
Wasabi acılı Doritos risk.
Hayır.
Bununla ilgili size bununla iki tane alıyorum.
Wasabi manyak mısın ya? Ay.
Arkadaşlar bunu bu sefer değil ama onlara.
Ay pardon ağzımdan kaçtı manyak dedim, özür dilerim.
<laughs> Çok iyi bir yarışma yapacağım onlara. Bu kalsın bakalım. Üzgünüm.
Bay bay.
Altın rengi yok ya. Cips bulamadım.
Yok galiba.
Yok, cips yok arkadaşlar altın rengi. Üzgünüm.
Ay keşke altın rengi kola bulsak.
Yürüyün yürüyün. Hızlı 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 hızlı. Bu ne?
Altın baharat.
Ne altın baharatı ya?
Bakma adına bakma.
Ne?
Biliyor musun ne olduğunu?
Hayır, ne?
Bilenler var mı arkadaşlar? Okumak yok. Bir düşün bakalım ne olabilir?
Bilmiyorum. Alacağım mı kesin?
Alacağım tabii altın baharat.
Ne Efe? Efe ne?
Altın baharat.
<laughs>
Altın baharatı. Onu kullan. Yediririm ha onu alıyorsan.
Tamam bir telefonum çaldı bakayım.
Tamam peki. Sırada çok of çok da sıra var ya. Sıra bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Efe gel canım. Efe bu altın değil.
<laughs> Mantıklı mıydı?
Bence ziyan olacak pek bir şey yok içinde bunun ayrıca.
Hep beraber.
Ben ona seviniyorum. Çok yaşa.
Çok yaşa anneciğim.
Ben hep beraber dedim.
Evet. Efe'nin de ama korkmaktan, tatmaktan korkacağı bir şey yok gibi görün.
Bak ne aldım.
Kahve var kahve.
Aa.
Benim için kabus kahve var mesela.
Evet, Nescafe Gold var. Ama size bir şey diyeyim mi?
Ben her şeyi tadarım.
Onları sürprize çevireceğiz biliyorsunuz değil mi?
Ya kahveyi ne kadar sürprize çevirsen çevir benim için sürpriz değil yani.
<laughs> Alışverişimizi tamamladık arkadaşlar.
Hadi götürün.
Altın rengi yirmi dört saat altın rengi challenge için biz hazırız.
Düşersin. Evet.
Kıyafet ve e, aksesuar alışverişini yaptık. E, sizler görmediniz sadece. Şimdi bugünlük videomuzun sonuna geldik. Yarın yirmi dört saat alışveriş hazırlıkları ve yiyeceklerin tadımı için bizi beklemeye kalın.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşmek üzere arkadaşlar, öpüyoruz sizi.
Hoşçakalın.
Kendinize dikkat edin. Bugün doğum günü olanların doğum günü kutlu olsun.
Kutlu olsun.
Sizleri çok seviyoruz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.